Arkadaşlar, koku üzerine öyle bir güzel yer buldum ki hadi içeri girelim, detaylara bakalım. Merhaba dostlar. Bugün Konya'nın kokucusu Tevfik Tezcan Kolonyalarına gittik. Dükkana girer girmez bizi rengarenk, mis gibi kokular karşılıyor arkadaşlar. Şu sıcak günlerde bu kokuları kullanmak zorunlu olmalı. Özellikle otobüs ve minibüslerde kesinlikle arkadaşlar. 1972'den beri kolonya üretiminde olan Tezcanlar Jolie Parfüm markası ile parfüm, oda spreyi, esans, kolonya gibi hem burnumuza hem de gönlümüze hitap eden kokular sunarken insanın koku üzerine her isteğini karşılıyor. Parfüm almak için girip parfüm, oda spreyi ve kolonya alarak çıktığımız olmuştur. Buket, Unutma Beni, Yeşil Meram, Kestane, İğde Çiçeği gibi her yerde bulamayacağınız birçok kokuyu beğeninize sunmaktadır. O kadar güzel kokular var ki seçmek için saatlerce içeride kalabiliyorsunuz. Fiyatları da uygun seviyede olan Tevfik Tezcan'a mutlaka uğrayın arkadaşlar. Yeri Yeni Altın Çarşı'da. Videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Beni de takip edin lütfen. Teşekkür ederim.